Her sabah iki seçenekle uyanırsın. Yatağa geri dönüp hayallerine devam etmek. Ya da kalkıp o hayalleri gerçekleştirmek. Ter, vücudunun teşekkür ederim deme şeklidir. Her tekrar, seni bir önceki halinden daha güçlü yapar. Her ağrı, gelişimin işaretidir. Başlangıçta kimse mükemmel değildir. Ama devam eden herkes sonunda kazanan olur. Aynada görmek istediğin kişi senden vazgeçmeni beklemiyor. Şimdi nefes al, müziği aç ve o ağırlıkları kaldır. Çünkü bugün yarın başlarım deme günü değil. Bugün kendini yeniden yazma günü. Unutma, disiplin, motivasyonun bittiği yerde başlar. Devam et. Çünkü sen zaten başladın.